Evet arkadaşlar, yeni bir videoda beraberiz. Bugün bizi sevenlerle beraber bir video yapmak istedik size. Ben, Büşra, Alperen ve Dragon. İki Alperen yan yana, bir de benle Büşra ettik dört. Granus'a atlayacağız arkadaşlar. Granus'ta bilmiyorum ne varsa oraya bayağı takım atlıyor. Oradan bayağı kill çekmek için biz de oraya doğru atladık. Bakalım aşağıda bizi neler bekleyecek. Abi burada Ahmet ne var?
Like atın like.
Millet hep buraya atlıyor.
Bilmiyorum ki abi.
Bak şimdi, şimdi biz geldik ya, gelmezler daha.
Çözemedim. Herhalde buraya yakın fight isteyenler atlıyor.
Olabilir, mantıklı bak. Ver Uzi'yi abi.
Watch out!
Gelenler var mı?
Watch out! Marked a location.
Bunun arkadaşlar da vardır illaki.
Watch out! I got supplies.
Nerede? Yeleğim yokmuş.
İşaret attığın yer dolu abi.
Tabi oraya hızlı bir şekilde gidelim. Bir, bir yelek bulursam bile hemen çıkalım.
Ben gidiyorum abi yanına.
Tamam. Ben de şuradan bir yelek bakıyorum. Bir yelek bulursam.
O değildi.
Ulan arkadaş yelek bulamadık. Neyse yeleksiz devam ederiz. Ahmet tamam mıyız? A- araç.
Tamam abi.
Gördüm onu. Sal diyecektim. Neyse. Gelin abi.
Başka görmedim ben abi.
Vur abi.
Abi bizimkiler vursun ya. Bir ses aldım. Büyük bir ihtimal bot bu da.
Burada görmüştüm bir tane.
Çatıda. Çatıya çıkıyorum hadi.
I got supplies. I got supplies.
dört x.
Abi istersen altı verebilirim.
Vallahi altı alırım ya ben.
Abi hızlıca şeye gidelim. Krabras'a gidelim bak. Krabras dolu bence.
Gidelim abi.
Araba nerede bizim? Ha, arabayla gidelim aynen bak. Araba bize burada şart abi. Şimdi hızlı hızlı rush atacağız arabayla sağa sola. Hızlıca Krabras'a doğru bir gidelim. Durma durma böyle hızlıca geç. Eğer zaten varsalar ateş edecekler. Yok burada yok. Dön abi, Power'a doğru dön. Ben mi süreyim? Önümde ez, eziyorum doğru.
Kafa altı.
Devamı da vardır bunun. Arkadaşlar orada. Kokoreç. Kokoreç, kokoreç.
Watch out!
Bayağı yedi o. Bayağı yedi o. Nereye kaçtı? Kayada. Bizim adam Alperen'i düşürmüşler. Alperen'i oynasana ben.
Abi adam şuraya kaçtı.
Önümde görüyorum şu an.
Kayada.
Aynen. Alperen'i oyna ben sen.
Eline sağlık.
İkimizin Infizeus. Başarılar diliyorum kardeşim. Bir kişi daha oynadı gördüm sanki buradan ama yok. Bana az beş elli altı atacak var mı? Devam devam.
Watch out!
Adam mı var?
Watch out!
Tamam.
Gidelim abi.
Gidelim gidelim, silah sesine gidelim abi. Kilimiz çok az bak. Bu video çıkmaz böyle.
Çok az. Ben de sıfır.
En az sekiz. Şuradan silah sesi vardı sanki. Gördüm, bu da, bunu da alıyorum hemen.
Watch out!
Sürün abi arabayı. İsport'a doğru git hızlıca. Yakıt bitti. Çok iyi. Yolda kaldık.
Bunu gördüğümüzü alıyoruz ya.
Yakıt bitti. Şuradan gördüm ben birini. Ben de. Tamam. Aa lan. Tadım ne? Şurada birileri var. Gördüm. O da bende. Gösterir mi? Aa nereye kaçtı? Adam şuradaydı. Bak gör, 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 görüşümden kayboldu adam.
Abi ben onun şeyini bana çok vurdu ya.
Haberiniz olsun, oradaydı en son. Kaybettim yani, adam görüşümden çıktı.
Burada birisi var herhalde abi.
Aynen o dedim adam. Gördüm şu mavi binada. Şuraya.
Defend the mark.
Çok yedi. Bina arkası.
Ö- Öldüreyim mi abi?
Şuraya işaret atıyorum. Öldür öldür. Öldür abi öldür. Sıkıntı yok.
Watch out!
Nereye gitti o?
Watch out!
Kaçırdık.
Abi ben göremiyorum.
Binadan bir granit üst kata.
Bomba attım abi binanın üst katına.
Ben de attım. Bir bomba daha attım üst kata. Burada mı ama o adam, emin miyiz? Aynen buradaymış. Duvar arkası bekliyormuş. Zalim ya. Son bir ta- e, son altı kişi hadi. Hızlı hızlı oynayalım oraya da. Üçtü bendeki de. Oynayalım abi oraya.
Bana çok az ama.
Değil mi?
Abi ben göremiyorum.
Karşıda şuradalar. İşaret atamıyorum ki. Şurada köp köprünün başındalar.
Enemies ahead!
Al, altta da oynadık oraya. Siz oradan darlayın orayı. Biz şuradan çıkabilirsek çok iyi olacak. Be- beni düşürdü. Beni düşürmenin cezası sıkıntı dostu.
Watch out!
Abi alttan geliyor herhalde biri.
Orada bir daha var. Bir daha var orada.
Üç numara bana on üç numara. Siz siz.
Biri daha vardı orada. İki kişi vardı sanki. Ben öyle hatırlıyorum. Vurdum.
Ben de öyle hatırlıyorum.
Var mı?
Allah Allah. Abi burada bir daha vardı ya.
Abi ben alttan geldiğini gördüm herhalde. Alttan beni baydı.
Aşağı bir ineyim böyle. Bakayım. Ben sprey atarken iki kişi vardı ya. Ben öyle gördüm bir an. Yanlış mı gördüm acaba? Son son bir takım var.
Ben de gördüm abi iki kişi.
Bu takım bakalım Türk mü acaba? Abi bayarsak tam mı birini bu takımlardan ya da bizden biri bayılırsa herkes kavra geçsin, zıplasın bizden birileri. Adamlarla bir arkadaş olalım. YouTube'a güzel bir video çıkartalım böylece. Ama işte bu adamlar nerede?
Abi ayıp olmazsa fazladan kitiniz var mı?
Ya ayıp ediyorsun, gel. Gir içeri. Bak bıraktım iki tane buraya. Ateş ettiler karşıdan.
Watch out!
Aldık sesi.
Umarım Türk takımıdır. Arkadaş oluruz. Biz de güzel bir video çıkartırız. Nerede bu şimdi? Görebiliyor musun?
Ben göremedim abi.
Ben de göremedim. Şuradan ateş sesi geldi. Ha, tepedeler. Orada tepedeler.
O neydi öyle?
Ee, Kar doksan sekiz deniyor. Alan nereye verecek acaba bakalım bir.
Sesi var abi, orada açıkta duruyordu.
Abi bunlar Türk değil ya. Helal.
Watch out!
Var mı görüş? Başka nerede? Gördüm. Son iki. Onu gördüm.
Watch out!
Ve oyun bitti. Çok iyi. Abi elinize kolunuza sağlık. Arkadaşlar dediğim gibi bugün bizi sevenlerle oynadık.
Bir kill.
Ve güzel bir video yaptık. Hepsine teşekkür ediyorum. Bizi desteklediğiniz için iyi ki varsınız kardeşlerim diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz.